Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar size nasıl bilgisayarımızı hızlandıracağımızı, oynadığımız oyunun nasıl FPS'ini yükselteceğimizi onu göstereceğim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Haydi o zaman video geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size ilk göstereceğim taktik şu arkadaşlar. Şimdi sizin masaüstünüz siyah ekran değildir büyük ihtimalle. Bunu arkadaşlar sağ tık yapıyoruz. Kişileştir diyoruz. Buradan hemen masaüstü arka planı dedikten sonra zaten düz renkleri seçip yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Sonra arkadaşlar buradaki bütün buradaki her şeyi arkadaşlar bir tane yeni bir şey açıyorsunuz. Bir yanlış açtım, bir dakika. Yeni bir klasör açıyorsunuz arkadaşlar. İsmi ne olsun bunun? Atıyorum PC yapalım şöyle. Buradaki bütün hepsindeki bunların hepsini benim yaptığım gibi arkadaşlar hepsinin içine koyun. Çünkü bilgisayar o zaman yavaşla hızlanır arkadaşlar. Bu kadar, bu birinci taktik arkadaşlar. Şimdi ikinci taktiğe geçiyoruz. İkinci taktiğimiz arkadaşlar ise şuna tıklıyoruz arkadaşlar, güç seçeneğine. Buna arkadaşlar sağ tık yapıp güç seçenekleri diyoruz. Burada yüksek, yüksek performansa tıklıyoruz. Sizde bu değil büyük ihtimalle. Dengeli önerilen veya güç tasarrufunda da bundan yüksek performansa tıklıyoruz. Şimdi bu ya da bunu da yapabilirsiniz. Benim vereceğim bir uygulama var. Şimdi arkadaşlar hemen size ikinci uygulamayı verdikten sonra üçüncüye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüde yapmamız gerekenler şunlar. Arkadaşlar sizinki Windows 8 veya 10 sa görev yöneticisine tıklıyoruz. Tamam mı? Burada şey vardı. Şimdi hemen benimki Windows 7 olduğu için farklı bir yerden açmam lazım. Ha, başlatma vardır. Şimdi benimki Windows 7 olduğu için farklı bir yerde. Windows 7 olanlar da böyle açabilir. Windows 7 arkadaşlar burada başlatma var. Buradaki her şeyi kapatın. Yani istediğiniz bir şey açılmasını istiyorsanız açabilirsiniz. Mesela bilgisayarınızı açtığınızda hem ilk açılmasını istiyorsanız Discord'u açabilirsiniz. Ama ben sadece Spotify'ın açılmasını istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar ön yüklemede gelişim seçenekler var. Buna tıklıyoruz. İşlemci sayısını 4 yapıyoruz arkadaşlar. Burada en fazla ne kadar varsa. Ondan sonra arkadaşlar kapatıyoruz. Şimdi dördüncü taktiğimize geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü taktiğimizdeyiz arkadaşlar. Şimdi dördüncü taktiğimiz arkadaşlar. Bu çok önemli. En önemlisi bu diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada görüntü ve bağdaştırıcıları var. Buna tıklıyoruz ve burada sizin neyin, bunun ismini bilmiyorum. Intel işte böyle bir şey olacak veya sizinki AMD de olabilir. Şimdi burada sürücü var. Sürücü ayrıntıları, sürücü güncelleştir var. Burada sürücü güncelleştir diyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz. Benimki hepsi bakın ben diyor ki zaten güncel olduğu belirlendi. Ben de yüklü zaten. Ya da buna tıklayın, yine aynı şey. Bunda da aynısını diyecek zaten.
Bu kadar. Bu dördüncüydü. Veya buradaki şeyleri de yapabilirsiniz. Bunların hepsini de yapabilirsiniz. Arkadaşlar benimki zaten hepsi full yaptım. Enes'in bilgisayarını yaptık arkadaşlar. Enes'in PC'si çok yavaştı. Benim verdiğim uygulamayla ve ya verdiğim taktiklerden dolayı 50 FPS alıyor. 20 FPS falan alıyordu. Şimdi 150 100 alıyor. Şimdi 5. taktiğimize geçelim o zaman arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 5. taktiğimizde ise çok basit. Şimdi size benim verdiğim açıklama kısmındaki ve yorumlarda vardır, oraya koymuşumdur. Verdiğim arkadaşlar linkten bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar bakın burada performans her şey yani ver. Tamam mı? Bunları eğer ekran kartınız mı güncellenmemiş, buradan güncelleyebiliyorsunuz. Buradan temizleyebiliyorsunuz. Ondan sonra mesela Minecraft mı oynayacaksınız? Human mı? CS mi oynayacaksınız? Buradan oyunu buradan açmadan buradan açın arkadaşlar. Buradan şimdi buna tıklayarak açabiliriz. Şimdi arkadaşlar bir taktik daha göstereceğim. O yüzden şimdi 6. taktiğimize geçelim diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 7. taktiğimize geldik. Şimdiki taktiğimiz ise arkadaşlar diskteyiz herhalde. Şimdi buna sağ tık yapıyoruz. Arkadaşlar özellikler diyoruz ve buradan diski temizle var. Diski temizleye tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada temizleyecek. Bunun temizlenmesi biraz uzun sürebilir. Bu bitene kadar arkadaşlar biz de her zaman diğer taktiğimize geçelim. Şimdi benim buradan verdiğim yerden arkadaşlar bu siteye hemen buradan tıklıyorsunuz. Bunu öğreteyim ya, taktik demeyelim. Şimdi bak bu parlaklığı düşünecek. Sonra bakın buradaki bunların performanslarını falan arttıracak. Sonra oyunu açacak arkadaşlar. Açıyor da zaten şu an. Böyle bir uygulama, güzel bir uygulama. Böyle diyebiliriz. Şimdi bunu daha göstermeye gerek yok zaten, o kendisi dursun öyle. Şimdi bizim arkadaşlar yapmamız gereken tek bir şey yok. Bu arkadaşlar yüklendiğinde ben videoyu devam ettireceğim. Siz beni tam bir saniye sonra bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bu yüklendi. Yüklendikten sonra arkadaşlar size böyle bir şey gelecek. Ondan sonra arkadaşlar hemen bunların hepsini bakın burada bütün sildiğimiz şeyler burada. Şimdi bunlar arkadaşlar sistem dosyalarını temizle diyorsunuz ve bu şimdi yine temizleyecek şimdi bunları. Şimdi yine temizliyor arkadaşlar. Şimdi bunu bekleyelim. Bu hızlı hızlı yüklenir galiba. Ve yüklenmez. Ben o yüzden şimdi yine videoyu durduracağım. Siz beni yine bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi silindi. Bunu arkadaşlar burada diğer seçenekler var. Buradan kullanmadığınız programları kaldırarak daha fazla disk yeri açabilirsiniz. Buna gerek yok. Tamam diyoruz ve kalıyor arkadaşlar, sil diyoruz. Şimdi bu bir daha silinecek. <laughs> O yüzden siz beni yine 1-2 saniye daha bekleyin diyorum. Hadi sizi öpüyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere silindi. O yüzden arkadaşlar bitti yani, size de direkt olarak zaten kapanacaktır o şey. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız diye like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.